Herkese yeni bir videodan merhaba. Bu videoda sizlere R M yedi'yi göstereceğim. En sevdiğim silah olan R M yedi, ballı çöreğim. Mis gibi bir silah. Attachment'lardan biraz bahsedeyim. Muzzle'da Modern Warfare silahlarında, genellikle tüm silahlarda gerçi, susturucu tercih ediyoruz haritada görünmemek için. Modern Warfare silahlarında pek değişmiyor zaten bu durum. Genellikle ee, monolitik süpresör ve yanına da en uzun barrel'ı alıyoruz. Bunun sebebi silahlarda damage range'in, yani silahın diyelim ki default hasarı yirmi beş. yirmi metreye kadar yirmi beş vuruyor. yirmi metreden sonra bu hasar düşüyor. Fakat bunu taktığımızda yirmi metreye kadar değil de örnek olarak söylüyorum otuz kırk metreye kadar yirmi beş vuruyor. Ve bu da bizi takaslarda öne geçiriyor. O yüzden de mümkün olduğunca damage range kullanıyoruz. Hem Modern Warfare silahlarında hem Cold War silahlarında. O yüzden hem damage range veren hem de susturucu özelliği sağlayan monolitik süpresör'e taktık. Aynı zamanda yan etkileri de var tabi bunun. Kırmızı olanlar yan etkiler. Bilmeyen arkadaşlar için tekrar edeyim onu. E, aim down sight speed, yani nişan alma hızını azaltıyor. Aim walking steadiness çok önemli bir şey değil. Bizim umursadığımız bir özellik değil. Ranger Barrel ise damage range veriyor. İhtiyacımız olan bir şey. Bullet velocity ve recoil control veriyor. E, recoil control bizim için çok önemli. Sekmesini azaltıyor. Zaten bu seri bir silah. Silahın mermi atış hızı ne kadar çoksa recoil control o kadar ihtiyacımız oluyor çünkü zor toparlıyoruz. Bullet velocity olayı ise mermimizin gidiş hızı. Movement speed özelliğini biraz azaltıyor. Aim down sight speed zaten azaltıyor bu attachment'lar. Bu silahın e, sekme şekli sol üste doğru gidiyor sekerken. Şöyle bir şey var genellikle bu F P S oyunlarında. Mouse'u aşağıya çekmek kolay oluyor fakat mouse'u sağa sola oynatmak sizin e, hedefi olan odağınızı bozuyor. O yüzden sağ sol etkisini, sağ sol sekmesini azaltan bir underbarrel kullanıyorum ben genel olarak. Commando underbarrel. Ama siz diyorsanız ki sağa sola seksin ama yukarı çok sekmesin, o zaman Ranger Grip kullanabilirsiniz. Tabi bu size kalmış. Yakın mesafe için kullanacaksanız bu silah lazer veya buradan e, küçük optiklerden takabilirsiniz. Corp Combat olur. İşte şuradan G I Mini olur. Veya bir tane daha vardı. P B X olur. Bu size kalmış tabii, tercih meselesi. Ben e, buradan V L K üç nokta sıfır kullanıyorum. Default Reticle veya benim en sevdiğim T-Pulse'u kullanıyorum. Bu ikisinden biri. Görüş olarak size en yatkın olan hangisi ise siz de onu tercih edersiniz buradan. Deneme yanılma yöntemiyle. Mesela bir aralarda maviyi kullanıyordum. Hoşuma gidiyordu, temiz görünüyor diye. Ama sonradan çok hoşuma gitmemeye başladı. Bilemiyorum. Bu kadar. Daha nice videolar için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmeyerek veya yorum atarak görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.